Değerli dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gönen'e 3,5 kilometre mesafede 12 dönüm 350 metrekare bir yerdeyim. Yerimizin resmi kadastrol yolu mevcut. Köye de 150 metre mesafede ve önü açık, tamamen Gönen manzaralı bir tarlanın içindeyim. Altı da dere, yaz kış akan dere. Üst tarafımızda resmi kadastro yolu. Yerimizi görüyorsunuz. Hani 12 dönüm 350 metrekare. Kısmen eğimli olan yerleri var. Kısmen düz olan yerleri var. Gönen manzaralı dedik. Gönen'e 3,5 kilometre mesafede, köye 150-200 metre mesafede çok güzel bir yerin içindeyim. Ahlat ağacı var. Şurada da armut vardı. Gerçekten artık olgunlaşmaya başlamışlar. Şöyle tadına bakabilirsiniz sizler de. Şöyle ısırın. Hadi ısır, ısır. <laughs> Sizler de böyle tabii biraz şey olduğu için olmamış herhalde, değil mi? Biraz Kamera görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Olmamış.
Biraz birazcık daha deneyin, ısırmayı deneyin. Ben böyle bakıyorum işte, bak sizlere de bakıyorum. Sizlere de önemsiyorum değerli dostlarım. Tarlanın üst tarafına da çıkacağız. Bakalım nasıl olacak. Şöyle kamera bir dönsün, açıyı tuttursun. Dönsün. Burası gerçekten fiyatına göre, çünkü bu bölgede böyle yakınlıkta bu evrelerdeki yerlerin fiyatları gerçekten burası çok cazip. 150 bin lira istiyor yer sahibi. 2 lira da biz alırız. Görüyorsunuz, hemen tarlamızın üst tarafına da çıkacağız. Gönen ayaklarımızın altında kalıyor. Yerimizden manzarası çok hoş. Böyle çok harika. Hemen şöyle gidelim. Kamera kapatma. Hemen yola çıkacağız çünkü. Koyun kapıyorlar herhalde buraya. Buradan da resmi kadastro yolumuza çıktık. Yolumuz burası. Karşısı Gönen. Kamera hemen köyü göstersin. Burası da köy. Yaklaştır, köy olmadı. Biz onunla. Yani köyle dediğim gibi 150-200 metre mesafede bir yer. Şöyle gel bakalım. Gel bakalım kameraman.
Tarlanın başında da böyle bir köyün içme suyu da mevcut. Elektrik direğini görüyorsunuz. Resmi kadastro yolu olduğu için elektrik de alabilirsiniz. Herhangi bir yapıda yapabilirsiniz. Bugünlük de diyeceklerim bu kadar. Fiyatımız 150 bin lira. 0532 067 09 39. Gerçekten çok güzel bir yer. Gönen'e 3,5 kilometre mesafede resmi kadastro yoluna cepheli, köye 150-200 metre mesafede 12 dönüm 350 metrekare bir arazinin çekimini gerçekleştirmiş bulunmaktayım. Zaman ayırıp bendeniz Şenol Demircan'ı izlediniz. Hakkınızı helal edin. Hayırlı günler efendim. Sağ olun, var olun.